Bus Simulator Endonezya'dayız. Bugün de sizlerle beraber elektrikli iki kapılı Mini Cooper tanıtacağız. Aracımız bu, elektrikli ve isterseniz test sürüşe de çıkalım. E, el freni indirelim. Özür dilerim. Burada kapılar açılıyor. Ee, kaputu da açılıyor. Ve arka bagajı da açılıyor. Size göstereyim. Şöyle. Ve hemen gidelim. Arkadaşlar modun linkini açıklamada vereceğim. Kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Test sürüşü güzel arkadaşlar. Tersine girmeyeyim. Arkadaşlar <laughs> evet. Yanlışlıkla çarptım, özür dilerim. Bakın arkadaşlar, koskocaman göstergesi var. Oo. Hemen arkadaşlar sileceği açalım. Lambayı da herkes açıyor, ben de açtım. Arkadaşlar içi o kadar güzel. İçi o kadar güzel. Bakın Mini Cooper arkadaşlar. Evet, bir dakika. Hmm. Yolonlik diyor. <laughs> Evet. Bekliyoruz. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki e, videolarda Mercedes Vito videosu gelecektir. Hepinizi eğer e, altı bin like gelirse Mercedes Vito videosu gelecektir arkadaşlar. Bir sonraki videoları bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.